Merhabalar, yirmi dördüncü dersimizin konusu can. Göreceğimiz ilk modal bu olacak. Modal dediğimiz ise kipler. Can'i yetenek anlamında ricada bulunurken veya bir ihtimalden bahsederken kullanabileceğiz. Hemen yapısına bakalım. Öznelerde herhangi bir ayrım yok. Yani I, you, we, they, he, she, it hepsinden sonra can'i getiriyoruz. Herhangi bir takısı yok. Ve fiilimizin de yalın hali geliyor. Yine herhangi bir takı yok. Örneğin I can swim gibi. Gayet basit. Hemen tablo haline bakalım. I, you, we, they, he, she, it'ten sonra can, olumsuz yapacaksak can't getiriyoruz ve devamında da fiilimizin yalın halini getiriyoruz. Örneğin I can swim, yüzebilirim, böyle bir yeteneğim var. I can't swim, yüzemem. You can speak English, sen İngilizce konuşabilirsin. You can't speak English, sen İngilizce konuşamazsın. We can run fast, hızlı koşabiliriz. We can't run fast, biz hızlı koşamayız. They can fly, onlar uçabilir. They can't fly, onlar uçamaz. He can read, o okuyabilir. He can't read, okuyamaz. She can write, o yazabilir. She can't write, yazamaz. It can walk, yürüyebilir. It can't walk, yürüyemez gibi. Şuraya bir parantez açalım. Çoğunlukla can't diye telaffuz edeceğim ben. Doğru telaffuzlarından biri budur. Ancak can't diye de telaffuzunu duyabilirsiniz veya yapabilirsiniz. Soru sorarken gayet basit bir şekilde modalımızı yani can'i başa alacağız. Can I swim? Yüzebilir miyim? Can you speak English? İngilizce konuşabilir misin? Can we run fast? Biz hızlı koşabilir miyiz? Can they fly? Onlar uçabilir mi? Can he read? O okuyabilir mi? Can she write? O yazabilir mi? Can it walk? O yürüyebilir mi? Daha önce de hatırlatmıştık ve söylemiştik. İngilizce'de sorular neyle sorulursa onunla cevap veririz. Can you speak Spanish? Sen İspanyolca konuşabilir misin? Yes, I can. Evet, konuşabilirim. No, I can't. Hayır, konuşamam gibi. Hemen burada bir egzersizimiz var. İsterseniz videoyu durdurup kendiniz yapıp izlemeye devam edebilirsiniz. Bakalım, I blah speak German but I blah speak Italian very well. Burada şöyle yapabiliriz. I can speak German. Almanca konuşabiliyorum. But I can't speak Italian very well. İtalyancayı çok iyi konuşamıyorum. Veya tam tersini yapabilirdik.
I can't speak German. Ben Almanca konuşamıyorum. But I can speak Italian very well. İtalyancayı çok iyi konuşabilirim. I'm afraid but I'm busy now. Korkarım ki meşgulüm şu anda. I blah join you. Join katılmaktı. I can't join you. Size katılamam veya sana katılamam. An elephant blah jump but it blah swim very well. Şimdi bir fil zıplayamaz diyeceğiz. An elephant can't jump. Zıplayamaz. But it can swim very well. Çok iyi yüzebilir. A penguin, bir penguen tabii ki can swim, yüzebilir. But it can't fly. Ancak uçamaz bir penguen. Daha fazla örneğimiz var. Onları da çevirelim. You can't park here. Sen buraya park edemezsin. You can't run, run in a library. Bir kütüphanede koşamazsın gibi. Burada aslında izin formatında. Without internet, internet olmaksızın, without siz demek veya internetsiz. You cannot connect Facebook. Facebook'a bağlanamazsın. If you study hard, eğer sıkı çalışırsan, you can pass this exam. Bu sınavı geçebilirsin. He can run fast. O hızlı koşabilir. But he cannot ya da can't swim very well. Çok iyi yüzemez. They can win this race. Onlar bu yarışı kazanabilir. Evet, bir diğer kullanımına bakalım. Ricada ve veya istekte bulunurken can kullanabiliriz. Resmi bir değildir. Çok böyle biraz da samimiyet, informal language, gayri resmi bir dildir. Mesela can you help me? Bana yardım edebilir misin? Can you open the door for me? Benim için kapıyı açar mısın? Can I go out? Dışarı çıkabilir miyim? Can you walk slower? Daha yavaş yürür müsün? Can you pass me the salt? Bana tuzu uzatabilir misin? Gibi. İhtimallerden bahsetmek için de bir diğer kullanımı ihtimaldi biliyorsunuz. İhtimallerden bahsetmek için de can kullanabilirsiniz. Örneğin it is cloudy, hava bulutlu, it can rain, yağmur yağabilir. He is not working today, o bugün çalışmıyor. He can join us, bize katılabilir. The bus can be late, otobüs geç gelebilir veya geç olabilir. The exam can be easy, sınav kolay olabilir gibi. Evet, iki numaralı egzersizimize bakalım. Burada kendinizce cümleler yapacaksınız. Örneğin play the guitar, speak French, run fast, jump very high, cook delicious meals. Lezzetli yemekler pişirmek, çok yükseğe sıçramak, zıplamak, hızlı koşmak, Fransızca konuşmak ve play the guitar ve gitar çalmak. Kendimizce yapalım. Örneğin ben kendim için yapıyorum şu anda. I can't play the guitar. I can't speak French. I can run fast. I can jump very high. I can cook delicious meals şeklinde. Sorusunu sorsaydık mesela nasıl yapardık? Can you play the guitar?
Can you speak French? Can you run fast? Can you jump very high? Can you cook delicious meals? Gibi cevap verirken yes I can ya da no I can't şeklinde verebilirdik cevaplarımızı. Evet, bir çeviri aktivitemiz olacak her zamanki gibi. İsterseniz yine burada videoyu durdurabilir, kendiniz çeviri yapabilir, teyit amacıyla izlemeye devam edebilirsiniz. Alex üç dil konuşabilir. Öncelikle öznemizi alıyoruz. Alex can speak three languages. Alex üç dil konuşabilir şeklinde. Languages, evet. Almanca konuşabiliyorum ama çok anlamıyorum. Hemen I can speak German. Almanca konuşabiliyorum. But, fakat ama I can't understand. I can't understand. Hmm. Evet. I can't understand much. Çok anlamıyorum gibi. Evet, bir ayı bir çitadan daha hızlı koşabilir. A bear, ayı, can run, koşabilir. Buraya kadar mesela bir ayı koşabilir. Fast, hızlı koşabilir. Faster, daha hızlı koşabilir. Kimden? Than a cheetah. Bir çitadan daha hızlı koşabilir. Yağmur yağabilir. Hava durumlarına it can diyoruz. It can rain. Yağmur yağabilir. Yarın buluşabiliriz. We can meet tomorrow. Yarın buluşabiliriz. Bir fil zıplayamaz. An elephant, bir fil, can't jump. Evet. Bir fil zıplayabilir mi? Soru soracağız. Can an elephant, bir fil, jump? Zıplayabilir mi? Bir fil zıplayamaz mı? Olumsuz soru çok basit. Can't an, an elephant Hı hı. Jump. Ne yapabilirim? Ne gelecek başa? What can I do? Sometimes. What can I do? Nerede kalabiliriz? Where can we stay? Bize yardım edebilir misin? Can you help us? Bize yardım edemez misin? Can't you help us? Tenis oynayabilir misin? Can you play tennis? Hızlı yüzebilir misin? Can you swim fast? İtalyanca konuşabilir misin? Can you speak Italian? O İtalyanca konuşabilir mi? Can he speak Italian? Şeklinde. Evet, çevirilerimiz bu şekildeydi. Gayet basit bir konu. Dikkat etmemiz gereken en önemli nokta fiillerden, yani fiillerimiz her zaman yalın halde olacak ve kendi de herhangi bir takı vesaire olmayacak. Olumsuzsa sadece not getireceğiz. Evet, son aktivitemiz bununla ilgili de cümleler yapacağız. Mesela bir penguenle ilgili neler söyleyebiliriz mesela? A penguin. Burada kendinizce yine yazıp bir şeyler yaratabilirsiniz. Mesela a penguin can live in cold areas. Bir penguen soğuk bölgelerde yaşayabilir. A penguin, artık it diyelim. It can swim very well. Çok hızlı koşabilir. It can catch fish. Balık yakalayabilir. It can't fly. Uçamaz. Yani bu şekilde mesela cümleler yazabiliriz. Hemen bakalım bir cheetah. Ya da tiger bu daha doğrusu. A tiger can run very fast. Çok hızlı koşabilir. Yes. A tiger can hide very well. Hide saklanmak mesela. Bir kaplan çok iyi saklanabilir. A tiger can hunt. Avlanabilir gibi. Evet, son. Elephant. Elephant ise fil demek. An elephant can run very fast. Çok hızlı koşabilir mi acaba? Bilmiyorum. An elephant can lift, kaldırabilir. Heavy things, ağır şeyleri kaldırabilir. It can It can swim. İlginçtir ama filler çok güzel yüzer gerçekten. It can swim very well. Çok iyi yüzebilir gibi. Evet, konumuz kendi ilk modalımızdı. Ee, yetenek anlamında kullanıyorduk. İhtimal anlamında kullanıyorduk ve bir ricada bulunurken kullanıyorduk. Ancak rica biraz daha samimiydi, gayri resmi bir dildi. Ee, resmi bir dil vermek için could'u kullanacağız. O da bir sonraki dersimizin konusu. Görüşmek üzere.